Herkese merhaba. Bugün Ev Shop firmasından Bilgi Teknolojileri Genel Müdürü Mert Kama ile beraberiz. Kendisiyle Nebim V üç projesi hakkında konuşacağız. Mert Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Mert Bey, firmanızı kısaca tanıtır mısınız?
Firmamız bin dokuz yüz seksen iki yılında kurulmuştur. Dayanıklı tüketim ve ev mutfak araç gereçlerinde belirli bir ürün yelpazesi olan, bu alanda müşterilerine hizmet veren bir kuruluştur. Geleneksel kanal olarak bilinen sektörde Türkiye çapında otuz üç katlı zincir mağazası olan bir işletmeyiz.
Mert Bey, Nebim V üç ile süreci nasıl yönetiyorsunuz? İşleyişi anlatabilir misiniz?
Nebim V üç programına bir senedir hakimiz ve V üç programındaki yönetim sürecini şu şekilde özetleyebilirim. Programı birçok departmanda kullanıyoruz. Çok fonksiyonlu bir program. Bize isteklerimizi ve raporlarımızı sorunsuz ve hızlı bir şekilde temin ediyor. İstediğimiz sonuçları anlaşılabilir bir şekilde önümüze verip bize bunu iyi bir analiz şeklinde çıkartıyor. Her departmandan aldığım referanslara göre de kullanımı rahat ve istediklerine hızlı ve anlaşılır bir şekilde ulaşıyorlar. Bu da bizi memnun ediyor. İşleyişimiz şu şekilde, mağazamız ve merkezimiz olarak iki şekilde iki bölgemiz var. Bunlardan mağaza kullanıcılarımız ve merkez kullanıcılarımız diye ikiye ayırıyoruz. Mağazada bilgi işlem personellerimiz, müşterilerimizin taleplerine göre işlemlerini mağaza bilgisayarlarından işleme alıp gerekli dokümanları oluşturduktan sonra işlem bizim merkez datamıza entegre oluyor ve biz buradan satışları ve müşteri bilgileri gibi dataları ofimiz, ofisimizden takip ediyoruz.
Teşekkür ederim Mert Bey. Peki bu projeyi fiili kullanıma alırken yaşadığınız deneyimlere göre önerilerinizi paylaşabilir misiniz?
Bu projeyi uygulamaya alırken biz eski programdan zaten aşina olduğumuz için e, çok büyük problemler yaşamadık. E, takdir edersiniz ki her yeni programa entegre olurken illaki bir iki küçük de olsa, ufak da olsa problem oluyor. Ama karşılıklı Nebim firması ile ortak bu sorunların üstesinden gelebildik. Bu da bizi mutlu etti.
Peki Mert Bey, Nebim V üçün sağladığı en önemli faydalar nelerdir?
Nebim V üçün bize sağladığı en güzel faydalar şunlar. Ee, birçok departmanda önceden söylediğim gibi kullanıyoruz. Finans, ondan sonra müşteri hizmetleri, online alma, mağazalar. E, işlemlerinin zaten ilk başlangıç yeri mağaza oluyor. Oradan mağazadan ilk önce senet servisten e, önce senetli işlemler yapılıyor. Sonra onlar bizim datamıza düşüyor. Datamızda bunu e, insan kaynakları, müşteri hizmetleri, finans, muhasebe hepsi Denetleyip kendilerine ait olan dataları alıp e, ondan sonra süzgeçten geçirip bize önümüze sunuyorlar. Biz de bunları inceliyoruz. E, onun dışında birçok kapsamı var V üçün. E, stok takibi yapabiliyoruz. Güncel stoklarımıza veyahut da sadece marka stoklarımıza inebiliyoruz. E, istediğimiz tüm dataları hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde panelden ulaşabiliyoruz. Şimdi e, biz V üçten entegrasyon olarak e-ticaret tarafını V üçe entegre ettik. Orada kendimize ait bir e-ticaret mağazası açtık. Şimdi e, web sitemizdeki tüm ürünler ve resimler, ürün resimler koyulduktan sonra ürünlerin tüm e, dataları V üçten entegre bir şekilde web sitemize geliyor. Tüm fiyat tipleri, tüm stok tipleri hepsini görebiliyoruz. Onun akabinde e, orada bir mağaza gibi cirosunu, işte stoğunu, bakiyesini, müşteri sayısını, her şeyine ulaşabiliyoruz. E, V üçün bize sağladığı güzel bir e, uygulama da şu oldu. Uzaktan e, online tahsilat bu pandemi döneminde müşterilerimiz mağazalara gelemedikleri için online tahsilatlarınızı, tahsilatlarını bizim e, web sitemiz üzerinden yaptılar. Bunun için ve e, Nebim firması bize bir e, ödeme linki oluşturdu. Bu ödeme linkinde biz ve web sitemize bunu entegre edince müşterimiz oraya girip kendi hesaplarına erişip oradaki ödemelerini yaptıkları zaman sistemden hızlı bir şekilde e, taksitleri düştü.
Mert Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.